Daha önce Erdoğan'la grupta Emine Ayna ile birlikte bir görüşmemiz olmuştu. İşte o zaman niyetini ortaya koymuştu. İşte Kürt sorununun çözümü konusunda önemli adımlar atacağını, baldıran zehiri bile olsa içeceğini ifade etmişti. Daha sonra bize haber verildi. İşte İmralı'ya adaya gitmemiz konusunda haber verildi. Biz hazırlandık. İşte benle Ayla Akat arkadaşımız gitme konusunda bir karar verilmişti. Sonuçta İstanbul'a gittik. İstanbul'da işte cezaevi müdürü bizzat bizi karşıladı. Oradaki bir şeyle. Yani avukatların işte saatlerce gittiği bir şey değildi, bir tekne değildi. Daha hızlı ve giden yarım saat içinde İmralı'ya vardık. Ben başlarken